Tanışmanızı sorduklarında ne cevap verdin?
Dergi çıkınca bir tane de senin için isterim. Merak ettiğin her şeyi öğreniriz.
Evliliğimizi sürprizlerle dolu bir yolculuğa benzetiyorum. Her gün yeni ve güzel bir özelliğini keşfediyorum eşimin. Gidemezsin.
Bana doğruyu söyle. Kocan da aynı baskıyı uyguluyor mu sana?
Halam aradı da bugün. Yarın görüşelim diyor.
Hayır. Her şeyi öğrendim.
Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde Orhun ve Hira birlikte röportaja katılacaklar. Burada Orhun evliliği hakkında oldukça güzel şeyler söyleyecek. Hira için her gün onun daha güzel bir özelliğini öğreniyorum diyecek. Bu durum karşısında ise Hira çok mutlu olacak. Hira mutlu olurken Orhun'un bu sözlerine karşı sinir olacak. Tabii ki de bir isim var. O da Eda. Eda aynı zamanda Orhun ve Hira'nın röportajını çok merak edecek. Eda yine kelimeleriyle Hira'yı küçük düşürmek isteyecek. Onlara bu evliliğin nasıl başladığını söyledin mi diye soracak. Hira ise ilk defa Eda'nın cevabını verecek. Dergi çıktığında bir tane de sana getiririm diyecek. Hira bundan sonra herkesin ağzının payını versin, kimseye karşı sessiz kalmasın, her zaman hakkını savunsun diyenler de videoyu beğensin lütfen. Hira her geçen gün kendini o konağa daha da fazla ait hissetmeye başlayacak. Bu durumda Hira'da özgüven yaratacak. Diğer bir yandan ise Orhun Hira'nın halası Saadet Hanım'ı araştırmaya devam edecek. Orhun onun hakkında öğrendiklerinden sonra Hira'yı onunla asla baş başa bırakmak istemeyecek. Hira ise Orhun'un neden bu şekilde davrandığını merak etmeye başlayacak ama Orhun bir süre daha her şeyden emin olana kadar gerçekleri Hira'dan saklamak isteyecek. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Saadet Hanım gerçekten haksız mı? Bu konu hakkındaki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.